Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere hoya çiçeğimle geldim sevgili çiçek sever takipçilerim. Evet, hoya çiçeğimiz gerçekten bakımı oldukça kolay. Görsel olarak da harika sarkaç bir bitkidir. Dediğim gibi bakımı kolay, hemen hemen herkesin severek büyüttüğü bir çiçektir. Bunu bugün bir kür hazırlayacağız arkadaşlar. Malum kış ayı geldi. Kışın artık şekerli su vermeyi durduruyoruz. Bu yüzden hani arada kür yapmıştık. Şekerli su, pekmezli su, ballı su yapmıştık. Onu kış boyunca durduracağız arkadaşlar. Ne vereceğiz? Az sonra yapacağım kürü vereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kış boyunca da bakımına devam etmiş olacağız. Arkadaşlar hoya çiçeklerimizi artık içeriye alma vakti geldi. Fakat klimalı ortamda asla tutmuyoruz hoya çiçeğimizi. Neden? Çünkü klima havayı kuruttuğu için hoya çiçeklerimiz de nemli bir ortamı sevdiği için o şekilde klimasız güneş alan, yani doğrudan güneş değil arkadaşlar, güneş alan, perde arkası, bol ışık alan yerde konumlandırıyoruz. İstediğimiz odamda bu şekilde konumlandırıyoruz ki odamızın havasını da temizlesin diye. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sarkaç bir bitki. Ben bunları yeni ekmiştim. Ekim videosu da var. Oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şahane bir şekilde verdiğimiz kürlerin de sayesiyle bu şekilde canlı bir şekilde büyüyor. Sizlere de az sonra yapacağımız kürü mutlaka hoya çiçeklerinize verin ki kendini çiçek açmaya hazırlasın. Yazın size bol bol çiçeklerini açsın arkadaşlar. Çiçekleri de o kadar güzel ki arkadaşlar, hoş bir kokusu var. Gözümüzü gönlümüzü şenlendiriyor. Hatta arılar bundan bal yapıyor arkadaşlar. Gerçekten uçlarından akan ballarla çok güzel bir şekilde bal yapıyor. Yani çok faydası olan bir çiçek diyebilirim. Bakımı dediğim gibi kolay. Benim hoya çiçeğimde bakımlarım sayesinde bu şekilde verdiğim kürler sayesinde canlanıp gördüğünüz gibi yeni yeni yapraklar çıkarttı. Kendini, gelişimini gayet iyi bir şekilde sürdürüyor. Şöyle ileriden de göstereyim size büyüklüğünü. Bayağıca bir büyüdü. Şu an ben Mersin bölgesindeyim arkadaşlar. Bölgemizde daha tam bir kış gelmedi. Bu sene zaten çok da bir kışın olacağını hiç zannetmiyorum ama gene de Cenab-ı Allah'ım bilir.
Hani normalde havalar çok soğuk olsa çiçeğimi içeri alacaktım. Daha da öyle bir soğuk hava olmadığı için hala benim balkonumda konumlanıyor. Gördüğünüz gibi de gayet iyi bir şekilde de büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Yeni yeni şöyle filizler çıkardı. Yeni yeni yapraklar verdi. Evet arkadaşlar, kışın biz buna şekerli su kürünü vermeyeceğiz. Bal, şekerli su, pekmezli su gibi kürleri vermeyeceğiz. Değişik bir kür hazırlayacağım şimdi sizlere. Hadi o zaman mutfağımıza gidelim ve kürümüzü hazırlamaya başlayalım. Fakat mutfağa gitmeden önce kür hazırlayacağımız bitkimizden birkaç dal koparmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu benim aloe veram. Gerçekten insanlara faydası olduğu kadar çiçeklere de çok faydası var. Şimdi bunun şu iri dallarından birkaç tane koparacağım. Bu şekilde birkaç tanesini şöyle koparacağım ve çiçeklerimiz için harika bir kür elde edeceğiz. Evet, bu da çok faydalı arkadaşlar. Hem insanlara hem bitkilere başlı başına bir mucize gibi bir şey arkadaşlar. Hadi o zaman mutfağımıza gidelim artık. Evet arkadaşlar, bize lazım olacak olan şöyle bir blender kabımız var. Bu blender kabımıza aloe veralarımızı, kopardığımız aloe veralarımızı şöyle küçük küçük doğrayacağız. Evet, bu şekilde yeterli. Şimdi bir parça su ekleyeceğiz. Evet, eklediğimiz suyu bu şekilde çorba çektiğimiz tarafıyla blenderla çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamen parçalanıyor.
Bu şekilde iyice parçalanana kadar çekmeye devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi aloe veralarımızı bu şekilde iyice çektik arkadaşlar. Tamamen yeşil suyunu saldı. Şimdi bunu arkadaşlar çoğaltacağız. Bu şekilde yaklaşık 1,5 litre su elde ettik. Tam bir şifa kaynağı oldu arkadaşlar. Bu kürümüzü şimdi aloe veralarımızı mum çiçeklerimize, yani hoya çiçeklerimize ikram edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kürümüz hazır. Şimdi bütün mum çiçeklerimi bu şekilde ikram ediyorum. Şöyle saksımızın diplerine bu şekilde ikram ediyorum. Büyük olduğu için buna biraz daha fazla veriyorum arkadaşlar ki hemen hemen tüm toprağımıza gelsin. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de sulanıyor. Evet sevgili takipçilerim, dediğim gibi kış aylarında bu tür vitaminleri yapın, çiçeklerinize verin. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Hani aloe vera nasıl bir insana fayda ediyor, nasıl gençleştiriyor, güzelleştiriyorsa çiçeklerinizi de aynı şekilde gençleştirecek ve güzelleştirecek, yeni yeni yapraklar açmasını sağlayacak ki kışın beslenecek, yazın size bol bol çiçek açacak. Ve çiçek açması için arkadaşlar bahar ayında havalar ısınmaya başladığında tekrar balkonumuza alacağız. Güneşli bir yerde konumlandıracağız ki bize çiçek açsın. Çünkü mum çiçeğimiz gölge yerlerde çiçek açmıyor. Onu da test ettik, gördük. Sizler de bu şekilde kürümüzü yapın, deneyin arkadaşlar. Kürümüzü süzmedik. Neden süzmedik? Zaten bitki tamamen bir organik bitki kürü oldu. O yüzden süzme ihtiyacı duymadım ben. Tabii ki sizler süzerek de yapabilirsiniz.
Evet, bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyip dinleyen, kürlerimi uygulayan tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Ve iyi ki varsınız diyorum. Kanalıma ilk defa bu videoyla da geliyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz de çok memnun olurum. Sizlerle birlikte bol bol çiçekli günlerde tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.